Viki! Viki! Oh Viki! Neredesin? Viki? Oh, oh, neler oluyor orada? Viki yukarıda ne yapıyorsun? Kavakta sallanıyorum. Çok eğlenceli.
Ah, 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 ah.
Oh, oh, niye öyle hamakta sallanıyordun?
Deniz tutmaması için alıştırma yapıyorum. Ah.
Aa, deniz tutması da nereden çıktı?
Nereden mi çıktı? Ah.
Biliyorum, sen gemiyle gideceksin.
Hayır, zaten beni asla almazlar.
Beni aldatmaya çalışma. Yarın herkese senin gemiyle yola çıkacağını söyleyeceğim. Göreceksin işte, bunu söyleyeceğim.
Hayır, yapamazsın Titi, lütfen.
Bana gerçeği söyle.
Fakat bu bir sır Titi. Kimseye söyleyemem.
Herkese anlatacağım.
Dur, bekle beni. Ee, seni de gemiye çıkarırsam kimseye anlatmazsın değil mi?
Evet, anlaştık.
Bu ikimizin sırrı olacak.
Bu bizim sırrımız olacak. <laughs>
Tamam, anlaştık. Başka kimseye anlatmayacaksın. Yoksa diğer çocuklar kıskanabilir. Büyüklerse hiçbir şekilde duymamalı.
Her şeyi bilmeleri daha iyi zaten.
Evet, onların bir sırrı olunca bize kesinlikle bir şey anlatmıyorlar.
Aslında sen gerçek bir Viking olamayacak kadar küçüksün.
Bak, benimle alay edeceksen seni yanıma almam ona göre.
Sen tam bir Viking olamazsın.
Amma da aptalsın. Büyük Vikingler de bir zamanlar küçüktüler. Unuttun mu bunu?
Ama şimdi onlar büyük, sen değilsin.
Kızlar da asla Viking olamaz.
Peki ben susuyorum.
Şuraya bak. Annem ayrılma ziyafeti için şimdiden bira yapıyor. Harika olacak.
Baban da bir güzel sarhoş olup sızacak.
İşte geliyor baba.
Viki Viking olacakmış, çok komik. <laughs>
Evet, bir güzel eğlenin bakalım. Yarın çıkacağımız büyük sefere içelim. Tanrılar yolumuza güzel rüzgarlar çıkarsın. Hurra! Hurra! Şerefe! Şerefe!
Ee, bira, bira.
İçelim! Güzel fleykimize içelim. Fleykimize içelim.
Ver onu bana dedim sana, ver.
Hayır, o but benim. Oro, deniz çok mu büyük?
Bizim gölcükten bin kez daha büyük. Fakat bize orada yıldızlar yol gösterir. Şu yıldız bizi donmuş bir ülkeye götürür.
Ne? Yazın bile mi?
Aha. Şu yıldızı izlersek asla kar yağmayan bir ülkeye doğru gideriz.
Çok ülke var değil mi?
Tabii ki büyük ülkeler, küçük ülkeler, güçlü ülkeler, zayıf ülkeler, Vikingler her yere gider. Dolaşıp savaşırız.
Savaşmaktan korkmuyor musun?
Bu konuyu açmasak daha iyi olur. Büyüyüp sen de bir Viking olunca neler olduğunu anlarsın.
Ah aptal kafam. Nasıl oldu da o velete böyle bir söz verdim?
Her ne olursa olsun ona verdiğin sözü tutmalısın.
Evet, bunu hak etmiştim. Neden bu kadar boşboğazlık yaparım ki ben?
Baba bu ne surat?
Az önce sana verdiği sözü hatırladı. Seni denize götürecekti. Yalnız adamlarına nasıl anlatacağını bilemiyor.
Bu ukalayı yanıma alırsam bana deli derler.
Bu o kadar da kötü değil. Ben ne yapacağımızı biliyorum, dinle.
Hı? Anladım.
Ee?
<laughs> Benim oğlum olduğun ortada. Benim kadar akıllısın.
Sen merak etme, ben her şeyin üstesinden gelirim.
Eğlenceye devam. Herkes içsin. Hadi içelim. Şerefe.
Merhaba Viki, nereye gidiyorsun? Hmm, çok esrarlı. Ne planladığını anlarız şimdi.
Ertesi sabah yolculuk zamanı gelmişti. Gemiye su ve yiyecek gibi erzak yükleniyordu. Bir yaz boyunca denizde gezeceklerdi.
Bu otuzuncuydu.
Otuzuncu.
Halvar su fıçılarını tek tek sayıyordu. Bunu başkasına yaptırmazdı. Adamlarından biri fıçıları eksik sayacak olursa gemide içecek suları kalmayabilirdi.
Otuz üç.
Tamam reis.
Su fıçıları çok ağırdır. Şişkocuk çok terliyor. Özellikle soldaki çok ağır. Çünkü içinde Viki saklanıyor.
Uhu, anne buradayım.
Aha, Viki.
Otuz dört. Otuz beş.
Otuz dört ve otuz beş.
Ah!
Ha? Az önce biri bir şey mi dedi?
Bulaşıkları yıkarken hiçbir şey duymam.
Hmm. Sanki o ses bu fıçıdan geldi gibi. Belki de diğerinden gelmiştir.
Aa, hayır, sallamayın lütfen.
Oo, bir su perisi ha. Ulme, şuna bir bak.
Aa, aa, bırakın beni. Beni fıçıya geri koy.
Geldi bu işe şaşma.
Ben Vicky ile gitmek istiyorum. İmdat, imdat. Viki Et Viki. Viki ben de gelmek istiyorum. Beni kıyıya götürmeyin.
Fıçıları sayma işi bitti. Adamların hepsi geldi mi? Saydın mı ha?
Durun, durun, beni almadan gitmeyin, durun.
Ay, nihayet geldik, uyuyakalmışız, güle güle. <laughs> Çabuk dönün.
Artık herkes geldi.
Bunu nereden biliyorsun ha? Onları daha saymadın ki.
Çok basit. Yola çıkacağımız zaman Snor hep sona kalır. O geldiyse herkes gelmiştir.
İpi çözün. Hadi gidiyoruz.
Yaşasın!
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Viki beni bırakma. Viki.
Herkes yerine geçsin. Kürekler havaya. Kürekleri doldurun hadi.
Anker los, Anker los, Anker los, Anker los, alle Mann an die Riemen ran. Segel hoch, Segel hoch, Segel hoch, wir sind am Winde dran. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Anker los, Anker los, Segel hoch, wir sind am Winde. Wir sind am Winde dran. Schiff ahoi, Schiff ahoi, Schiff ahoi, Schiff ahoi. Auf dem Meer kennen wir uns aus. Unser Schiff, unser Schiff folgt dem Wind und fährt
Rüzgar batıya döndü. Yelkenleri açın.
Yaşasın! Yelken açıldı!
Ha? Aa. Ha?
Ne var Ulme?
Burada biri var galiba.
Yine mi? O bizim Viki.
Evet.
Ne işin var senin burada söyle.
Siz bana nerede olduğumuzu söyler misiniz?
Nerede olduğumuzu mu öğreneceksin?
Evden uzaktayız. Geri dönsek Flake'e ulaşmak için bir gün yol alırız.
Harika. Hı hı, doğruymuş, kara göremiyorum. Sizin adınıza üzgünüm. Beni yanınıza götürmek zorundasınız.
Ukala bir Viking.
Böyle bir Viking hayatımda hiç görmedim.
Peki beni götürmek istemiyorsanız geri dönün ve beni eve geri götürün.
Asla olmaz. Senin için geri dönemeyiz. Olamaz.
İmkansız olduğunu biliyorum. Zaten bu yüzden beni yanınızda götürün dedim.
Korkarım başka seçeneğimiz yok.
Vicky çok akıllı bir çocuk. Bize yararı dokunacaktır.
Durun. Ben taraftar değilim ve de karşıyım. Böyle bir ufaklık asla Viking olamaz, tamam mı?
Öyleyse onunla ne yapacağımızı biliyorsundur ha?
Bilmiyorum ama yine de karşıyım.
Neyiniz var sizin? Neden küreklerde değilsiniz?
Sorunumuz Vicky Reis.
Merhaba baba.
Vicky, senin burada ne işin var?
Yaramaz bir su fıçısının içinde saklanmış.
Ben fıçının içinde uyuyakalmışım. Kalktığımda gemideydim işte.
Onun için tekrar Flake'e geri dönemeyiz. Bu durumu göz ardı da edemeyiz.
Ve çocuğu denize atamayız da. Bu bir işe yaramaz.
Tabii ki hayır Snor. Çünkü o benim oğlum Vicky.
Merak etme baba. Ne yapacağımızı biliyorum.
Ya çok merak ediyorum.
Ben tam bir Viking olmadığımı biliyorum. Fakat en azından Ulme'ye mutfakta yardım ederim.
Yok daha neler.
Ayrıca tencerelerin taşmamasına da dikkat ederim.
Bu harika. Şiir besteleyecek vaktim olur.
Öyleyse anlaştık. Onu da götürüyoruz. Viking olarak değil ama aşçı yamağı olarak.
Böyle zeki bir reisimiz olduğu için çok şanslı sayılırız.
Evet, ne duruyorsunuz? Herkes yerine geçsin.
Gördün mü, sana hallederiz demiştim. Kimse fark etmedi bile.
Onları çok iyi oynattı.
Sana çekmişimdir. Sen de insanları iyi oynatırsın.
Hmm.
La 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 la. Ee Vicky, bulaşık yıkamak balık ayıklamaktan daha iyi değil mi?
Evet, daha iyi.
Açık denizde ilk yolculuğun için şarkı besteleyeceğim. <laughs>
Sağ ol. Çok naziksin. Dinliyorum seni.
Ein kleiner Junge, der fährt mit auf See, See, See. Der Abschied von Muttern, der tut ihm nicht weh, weh, weh. Es wogen die Wellen, er macht sich nichts draus.
Ne hoş bir sesin var.
Es blasen die Stürme, er lacht sie nur aus. Er fährt mit den Recken hinaus auf das Meer. Der Junge heißt Vicky und ich mag ihn sehr.
Aa, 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 ne oluyor?
Ay!
Aa, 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 çok Korkuyorum, çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok Viki, meraklanma.
Ama midem çok kötü, galiba kusacağım. Aa!
Şef, rüzgar bizi iyice sallamaya başladı.
Ha? Ha. Umarım rüzgar yelkenimizi yırtmaz. Sıkı tutun Viki.
Ben iyiyim baba, merak etme.
Deniz tanrısı senden bir kurban istiyor.
Aa!
Ah. Oh, ne kadar da rahatlatıcı.
Ah! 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 Ay! Ah! Ah! Hmm, herkes uyuyor. Baba, baba uyan.
Ha? Bu patırtı da ne? Ne oluyor?
Benim baba, geldik.
Ha? Hava aydınlanmış.
Elbette bir adaya çıkmışız bak.
Ha? Ha? Hadi bakalım uyuşuklar, uyanın hadi. Kalkın hadi.
Reis ne oldu? Gemiyi yoksa boğalar mı bastı?
Hadi.
Beni tıpkı karım gibi uyandırıyorsun.
Az önce rüyamda bir boğayla dövüşüyordum.
Fox, seni uyku tulumu, uyan.
Siz Viking olacaksınız ha? Adaya çıktığımızı bile görmediniz. Önce nerede olduğumuzu öğrenelim. Burası Danimarka veya Norveç'e benziyor.
Ha bu da ne bakın.
Hı? Büyük bir balık.
Ha böylesini hiç görmemiştim.
Urob'a sorsana ne olduğunu. O kadar yaşlı ki o biliyordur.
Evet tanıdım, bu bir testere balığı. Ona dikkat edin.
Bir balık. Şu anda aklıma çok güzel bir balık yemeği tarifi geldi.
Asıl bana yırtık yelkenle nasıl devam edeceğimizi söyleyin.
Snor haklı. Bize yeni bir yelken gerekiyor.
Yelkeni nereden çalacağız reis?
Belki şu ormanda birileri yaşıyordur ve hırsızlıktan kimseye zarar gelmez.
Evet, öyleyse pazara gidip bir yelken alalım.
Almak mı? Saçmalama. Bir Viking almaz çalar.
Çok doğru. Bazı ihtiyaçlarımızı biz çalarız. <laughs>
Hırsızlık çok ayıp, çok kötü bir şey.
<laughs> Sen gerçek Vikingleri henüz bilmiyorsun. Fakat yakında öğrenirsin.
Önce karaya çıkalım ve yakınlarda insanlar var mı bir bakalım.
Ha? Hmm.
Sen orada ne yapıyorsun öyle Viki?
Geri dönerken yolumuzu kaybetmememiz için işaret bırakıyorum.
Çok zekisin oğlum. İleride büyük adam olacaksın.
Durun, kımıldamayın.
Durun da ne demek? Ne olduğunu söyle bana.
Bir yer bulduk şef. Yaşasın!
Gürültüyü kesin, hadi gidelim.
Mimarı pek yaratıcı değilmiş reis.
Evet ama en azından bir şatoları var.
Orada belediye başkanı veya asil biri oturuyordur.
Bunu az sonra öğreneceğiz. Çünkü hemen oraya saldıracağız. Önce kapıya saldırmalıyız.
Şey baba,
Ha?
ben de saldırayım mı?
Şu soruya bak. Seni ormanda tek başına yalnız bırakamayız.
Ben gerçek bir Viking değilim ama yerinde olsam birini kontrol için oraya yollardım.
Onu derhal yakalayıp bizim onlara saldıracağımızı haber almaları için mi? Hayır, onlara saldıracağız.
Öyle olacak, baban haklı.
Biraz durun.
Yine ne var? Yoksa söylenecek misin yine ha?
Hayır hayır.
Öyleyse ileri. Hadi Vikingler.
Şanslıyız, kapı açık duruyor.
Görünüşe bakılırsa kimse yok orada.
Bu daha iyi. Saldıralım. Hadi Vikingler, hadi.
Baba! Baba!
Ne oldu bize böyle?
Evet, ne oldu bize?
Bilmiyorum, başım ağrıyor. Sanki biri başıma odunla vurdu. He?
Ha?
Gülecek ne var acaba? Hem sen kimsin bakayım?
Ee, sizleri tuzağa düşürdük. Sizler çok güçlüsünüz ama buranız çok zayıf.
He? Kes sesini sersem!
<laughs> Oradan nasıl çıkacağınızı düşünün bakalım. Yoksa sonsuza kadar bizim tutsağımız kalırsınız.
Saçmalamayı kes! Ben Flekli Halvar'ım ve beni kimse tutsak alamaz, tamam mı?
Tabii tabii. İstediğin kadar konuş bakalım seni adi korsan. İki gün sonra açlıktan kudurunca ne yapacaksın acaba?
Halvar, adım Halvar. Ölü veya diri beni kimse teslim alamaz, tamam mı? Ben Vikinglerin şefiyim.
Bakalım sizi ne yapacağız? Belki sizleri öldürmeyiz. Tabii hayatınızın sonuna kadar kölemiz kalırsanız.
Hı?
Ne yapacağız şef?
Hemen evet desene baba. Nasıl olsa iki gün sonra pes edeceğiz.
Bunu duymamış olayım. Vikingleri hiç kimse köle yapamaz. Asla!
Buradan çıkmamız için bir fikrin var mı acaba?
Her zaman iyi fikrim olmayabilir.
Ah ah!
Ee ne oldu? Anlaşabildiniz mi? Cevaplarınızı bekliyorum.
Doğruyu söylemek gerekirse Vicky'nin fikri fena sayılmaz.
Demek o kendini beğenmiş serseriye teslim olalım ha? Siz de kendinize cesur Vikingler diyorsunuz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Saldırı fikri suya düştü. Vicky'nin fikri seninkinden daha iyiydi.
Söylemesi kolaydı. Saldırı.
Ne? Sen taktiklerimi mi eleştiriyorsun?
Yapma baba dur.
Bu yaptığınıza resmen isyan derim.
Şu şişko amcaya ne yapacağımızı söyle yoksa çok kızar.
Çocuk haklı. Pes ediyor musunuz? Söyleyin. Beşe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç, dört.
Durun durun, teslim oluyoruz, tamam, durun durun durun.
<laughs> Gördün mü koca ağızlı adam? Burnu sürtüldü mü?
Ne diyorsun sen ha?
Aptallık etme baba.
Aa! Aa!
Sizinle ne yapacağımı biliyorum. Örneğin ormanda çalışabilirsiniz tabii ki.
Ormanda çalışmak fena sayılmaz. En azından hava alırız.
Cesur Vikinglerimiz kötü bir durumla karşı karşıyaydılar. Bakalım savaşçılarımıza ve Viki'ye ne olacak? Gelecek bölümde hep birlikte öğreneceğiz.